Herkese merhaba, ben Ebrar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu evde köpek bakımı nasıl yapılır, bir köpeğin kişisel bakımı nasıl olmalıdır, bunlardan bahsedeceğim. Eğer bir köpek almaya, sahiplenmeye karar verdiyseniz kendinize sormanız gereken ilk soru şu: ben bu köpeği neden istiyorum? Dışarıda gördüm, çok tatlıydı, çok usluydu, bu köpekten benim de olmalı diyorsanız e, demeyin, çünkü dışarıdan bakıldığı kadar kolay değil. Gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama yani çok zor sorumlulukları ve zorlukları var köpek sahiplenmenin. Ama diyorsanız ki ben kendime güveniyorum, her şeyle tamamım, e, bakacağıma da güveniyorum e, diyorsanız o zaman köpek sahipleneceksinizdir. Ve gidip pet shop'tan para verip almayın. Çünkü barınakta bir sürü yavru ve bir sürü cins köpek var. Eğer istediğiniz barınakta o istediğiniz cinsi bulamazsanız eminim ki diğer barınakta istediğiniz cinsten vardır. Hatta isterseniz barınakta bir gün diye video bile çekebilirim. Yorumlar kısmına yazarsanız oradan çekebilirim yani. Her neyse, diyelim ki köpek sahiplendiniz ve sizi neler bekliyor biraz bunlardan bahsedeyim. İlk başta eviniz tabii ki de eski eviniz olmayacak. Çünkü o evde artık bir köpek var, o köpeğin bir tüyleri var ve bu tüyler siz ne yaparsanız yapın ister istemez dökülecektir. Ben tararım, ondan sonra kıyafet giydiririm deseniz bile demeyin. Çünkü ben bile neredeyse her gün taramama rağmen güneşin tüyleri her şekilde dökülüyor. Kıyafet giydirsek bile dökülüyor. E, temizlik konusunun bir başka meselesi de tabii ki de yürüyüşten geldikten sonra patilerini silmeniz, silmelisiniz. Çünkü dışarının pisliği evinize girmemesi gerekiyor. Aynı zamanda köpeğinizin temizliği de önemli burada. Çünkü banyo yaptırmalısınız tabii ki de köpeğinizi ve bu banyo üç dört haftada bir olması gerekiyor. Eğer köpeğinizi banyo yaptırmazsanız tabii ki de bir koku yayılacaktır. Çok da fazla banyo yaptırırsanız çok temiz olsun diye bu sefer de köpeğinizin cildi tahriş olup vücudunda kepekler çıkmaya başlayacaktır. İşte temizlik konusu böyle. Ondan sonra gezdirme konusu var bir de. Eğer sabah dokuzlara, onlara, on birlere hatta on iki birlere kadar yatmayı seviyorsanız köpek almayı tekrar düşünün derim. Çünkü eğer bir köpeğiniz varsa onun tabii ki de doğal olarak sabah tuvaleti gelecek ve sabah erken saatlerde siz uyanıp onu tuvaletine götürmeniz gerekecek. Mesela güneş sekiz, sekiz buçuk hatta bazen dokuz gibi havlamaya başlıyor. Tabii ki de ben sıcacık yatağımdan uyanıp onu gezdirmeye gitmek zorundayım. Çünkü komşularımın rahatsız olmaması gerekiyor. Ve sabah yani kendimi bile düşünmeden daha kahvaltı yapmadan aşağı indiriyorum. Sadece aşağı indirmekle de yetmiyor. Onu yarım saat, kırk beş dakika en az, hatta bir saat gezdirmelisiniz. Eğer gezdirmezseniz ya da geldikten sonra oyun oynamazsanız ne mi olur?
Eğer yavru köpek ya da daha genç bir köpek alacaksanız en sevdiğiniz tişörtler, çantalar, ondan sonra terlikler, yerde ne varsa tüm eşyalar ya da ulaşabileceği yerde ne varsa tüm eşyalar paramparça olacaktır. Güneş şu an dört yaşında ve artık iyicene uslandı. Hiçbir eşyayı parçalamıyor artık. Ama küçükken bazı anılarımızdan bahsedeyim. Güneş'in yaptığı yaramazlıklardan. iki üç saatliğine evden dışarı çıkmıştık ve geldiğimizde L koltuğumuz vardı. Onun köşesi tamamen Güneş parçalamıştı. Ee, yani o kadar kızdık ki tabii ki de doğal olarak. Çünkü yani e, aynı zamanda masanın, mutfak masasının üstünde ablamın kulaklığı vardı. Böyle hani şöyle oluyor ya, <laughs> o kulaklıktan vardı. Biz gene evden gitmiştik, bir komşuya gitmiştik böyle bir iki saatliğine falan. Güneş artık bize sinirlendi mi ne yaptı bilmiyorum ama o kulaklığı alıp gene parçalamaya başlamış. Ve eve geldiğimizde ablam çok kızmıştı. E, Güneş'e de kızmıyor. Güneş'i ben istediğim için bana kızıyor tüm Güneş'in yaptığı haltlar yüzünden. E, işte böyle birçok hatta terlikler mi gitmedi, ayakkabılar mı gitmedi, e, çantalar mı gitmedi. Güneş için her şey heba oldu. Siz de köpek alacaksanız yani buna hazırlıklı olun. Ondan sonra ve eğer tek kişiyseniz gerçekten de zor oluyor bakması. Tekrar düşünebilirsiniz almayı. Ee, sabah gezdirdiniz, oyun oynadınız. O dinlenmeye geçti. Kahvaltını da verdiniz tabii ki de. Ondan sonra e, akşam da gezmesi var tabii ki de. Lütfen günde en az iki kere çıkartacaksanız köpek sahiplerini. Mesela işten geldiniz, köpeğiniz var evde ve o sizi bekliyor ve tuvaleti de geldi. Yani daha üstünüzü değiştirmeden, dinlenmeden, çay kahve içmeden köpeğinizi alıp dışarı çıkmanız gerekiyor. Ve hava karlı, yağmurlu ya da çok soğuksa ya da çok sıcaksa ben bugün gezdirmeyeyim diye deme gibi bir şansınız da yok. Yani her ihtimale karşı köpeğinizi gezdirmek zorundasınız. Öğrenciyseniz çok zorluklar çekeceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü ders çalışma süresinden köpeğinizi ayırmanız gerekiyor ve bu sizi belki geriletebilir. Bunun olmaması için arkadaşlarınızdan ekstra bir daha fazla ders çalışmanız gerekiyor. Çünkü aynı zamanda köpeğinize de vakit ayırmanız gerekiyor. Bu durumda böyle. Dediğim gibi patilerini de silmeniz gerekiyor. Böyle söylediğim gibi kolay bir iş de değil. Yani tamam bir iki kere yaptığında kolay olur ama bunu her gün günde iki kere dört pati sildiğinizi düşünecek olursanız hiç de kolay değil. Bir müddet sonra ben bıktım, bugün patilerini silmeden içeri alayım gibi düşüncelere falan kalkışıyorsunuz. Ama tabii ki de <laughs> öyle bir şey yapamazsınız çünkü patileri çok pis oluyor. Mesela ben annemden yardım alarak yapıyorum. Ben sabah ben sildiysem akşam annem siliyor. Yani illa bir yardım alınmak zorunda köpeklerde. Ee, işte böyle köpek bakmakta. Onun haricinde bahsetmediğim bir şey var mı? Fiyatlandırma, yani köpek bakmak pahalı mı? Çok da pahalı değil. E, mamaları var. Mesela on beş kiloluk bir mamayı Güneş iki ayda bir falan bitiriyor ve o mamalar e, yaklaşık doksan beş yüz T L falan.
E, ayrıca eğer yavru bir köpek aldıysanız e, ilk eve geldiğinde bir sürü aşıdan geçmesi gerekiyor. Çünkü gençlik hastalığı diye bir, bir hastalık var ve eğer onu atlatamazsa ölüyor. Çok ciddi bir hastalık ve köpeklerin çoğu bundan dolayı ölüyor. Yani bu aşılar da kolay, yani ucuz aşılar değil, beş on T L değil kırk T L'den başlıyor, böyle devam ediyor. Vitamin hapları almalısınız. Ee, ondan sonra ve bir sürü işlem yaptırmalısınız. Eğer köpeğiniz ameliyat olacaksa ona ayrı bir bütçe ayırmalısınız. Ya da eğer dişi bir köpek aldıysanız kızgınlık geçiriyor ve e, her yere kan damlatıyor. Bunun engellenmesi için de köpeklere özel bir bez var. Kuyruk kısmını falan geçirmek için. Güneş şu an kısırlaştığı için kızgınlık görmüyor ama gördüğü zamanlar biz o bezlerden almıştık. Bunlar da gene bebek bezlerinden biraz daha pahalı diyebilirim. Yani böyle, eğer söylemeyi unuttuğum bir şey varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Köpek bakmak böyle yani. Eğer bir köpeği alıyorsanız onu geri vermemek üzere alın ve onu gerçekten de sevin, onunla konuşun. Ayrıca eğitim de vermelisiniz tabii ki de. <laughs> Ben bu aralar Güneş'e havlasız eğitim vermeye çalışıyorum. Yani biraz işe yaradı gibi ama ters de tepti biraz. Kucağıma atla diyorum, ondan sonra havlamaya başlıyor. Ee, işte böyle bir durum ama en iyi dostum da Güneş diyebilirim. Onunla ağlayınca o da üzülüyor. Biz mutlu olunca Güneş de mutlu oluyor. Yani o da artık ailenin bir bireyi. Kahvaltı yaparken yanımıza gelip böyle bize bakıyor, bana da ver diye ve tabii ki de veriyoruz vicdanımız rahat etmediği için. O da ailenizin bir parçası oluyor yani. Ee, işte böyle. Dediğim gibi eğer söylemeyi unuttuğum bir şey varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.